Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsa Avcı. Her Şey Doğada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, arıları sağım gerçekleştirdikten sonra arılarımıza şerbet takviyesi yapıyoruz. Bunlar bu sene doğada yakaladığımız kendi gelen oğullarımız. Evet, şimdi bir tanesini bıraktık, diğerine geçeceğiz. Kışa hazırlık olarak arkadaşlar. Bu sene arılar zayıf olduğu için bal çok az. Ondan dolayı arılarımıza şerbet takviyesi yapıyoruz. Arkadaşlar tütsümüz hayvan dışkısından yakıyoruz genelde. Bazen portakal, nar kabuğu da oluyor. Varroa mücadelesinde doğal mücadele olduğu için onları da kullanmaktayız. Şerbetimizin içerisinde eski petek ballarından da var. Daha iyi alıyor öyle.
Bu saldırır bak, bunun gözünün üstüne.
Evet arkadaşlar. Şurup takviyesine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu sıradaki 4 tane arımızın şerbetlerini bıraktık. Şimdi hemen üst taraftan devam edeceğiz. Üst taraftan. Arkadaşlar arıyı sıkıştırmak için bu fazla olan mumları arılardan aldık. Üzerinde arı yoktu. Ondan dolayı aldık. Fazla mumlar bunlar. Seneye direkt hazır petek olarak kullanacağız.
Evet, bunun mevcudu biraz daha iyi. Evet arkadaşlar. Sonbahar kışa hazırlık olarak şuruplarımızı veriyoruz. Şerbetimizi. Kış ayına daha kuvvetli girsin diye, doğa boş olduğu için şerbetlemeye devam ediyoruz.
Yok ya.
Evet arkadaşlar. Şerbet takviyemizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şerbetleme işlemine devam ediyoruz. Şerbetleme işlemi bittikten sonra bir gün bu arıların önlerini daraltma yapacağız. Çünkü talan olabilir. Güçlü koloniler zayıf kolonileri talan etmeye başlayabilir. Ondan dolayı arıların şu önlerini, girip çıktıkları yerleri çöplekle, ağaçla kapatacağız. Ki talan işlemini olmasın diye. Çünkü zayıf olan koloniler var. Şu anda şerbetleme işlemine devam ediyoruz. Kışa hazırlık. Tabii kışa hazırlık için şerbet oluyor. Kek oluyor. Kışa güçlü girmesi için. Değerli arkadaşlar, şerbetleme işlemine devam ediyoruz. Arıların aç olduğu belli. Çünkü hemen yağmalamaya başlıyorlar. Bakın kovanlarımız sakindi. Kovanların kapağını açtıktan sonra hemen arılar savrukmaya başladı. Birbirini talan etmeye çalışıyor. Bu da arının aç olduğunun bir göstergesi. Bundan dolayı arının giriş kısımlarını küçülteceğiz ağaçlarla, talan işlemini engellemek için. Talanı engellemek için ağaç çubuğundan kapatabilirsiniz. Bazılarında demirden böyle sürgü oluyor. Demir sürgüyle kapatabilirsiniz. Macunla ya da toprakla kapatabilirsiniz. Ama biz ağaç çubuğuyla kapatıyoruz. Sadece bir arının girip çıkabileceği kadar bir yer bırakıyoruz. Bu da arının yağmalanmasını engelliyor. Evet arkadaşlar, yazın buraya bir tuzak kovan hazırlamıştık. Gelip girir diye, ama bu sene arılığımıza oğul gelmedi. Hazırladığımız kovan da burada bekliyor. Bakalım inşallah seneye olabilir. Bekliyoruz. Kovanımız hazır. Eğer bir koloni gelirse hazır bir şekilde buraya girir. Ağacın başında tuzak kovanımız duruyor. Meşe ağacından yapmıştık bunu.
Boş çıtaları arılığımızın önüne koyduk. Arılarımız çıtaların üzerinde kalan balları alıyorlar. Arkadaşlar bir tane de kayısı ağacından yapmıştık. Kayısı ağacından tuzak kovan. Bu kovanımız da yine burada duruyor. Buna da gelip girebilirler. Boş bir kovan. Arkadaşlar talancı arı olduğunu şuradan anlıyoruz. Arının sağından, solundan, arkasından kovana girmeye çalışıyorlar. Evet, bu da talancı arının olduğunu gösteriyor. Kovanların girmeye çalışacak bir yön buluyor. Çünkü ön kapakta, giriş kısmında nöbetçi arılar olduğu için içeriye girişe izin vermiyor. Onlar da kovanın çeşitli yerlerinden girebilecek yerler arıyorlar. Boşluk alanlar oradan girmeye çalışıyorlar. Hemen kovanları açtığımızda talancı arılar iş başına geçiyor. Evet arkadaşlar, arının ne kadar aç olduğunu buradan görebilirsiniz. Şerbetleme esnasında kovanın içi full arıyla doldu. Çok boş arılar, hiçbir şey yok. Şerbetleme işlemine devam ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.